Abi, Yılmaz abi.
Dikkat edelim.
Ne A'ydı? Derviş Ağa.
Sandalye çekelim o sandalyeyi.
Derviş Hacı abi. bin altı yüz altmış üç yılında yapılmış.
Mısır'a selam.
Mısır'a selam.
Direnişe devam.
İnşallah.
Ha şu masayı da şuraya getirelim. Tamam.
Şuraya koyalım onu da.
Mustafa Hocam.
Onlar da buraya gelsin ya.
Sandalye al sen, masayı koyalım ortaya. Bir saniye. Hacı müsaade et.
Şey, e, Neci abi.
Ama çay içeceğiz ya.
Bizim o öğretmen olanların soyadı neydi?
Buyur hocam.
Mehmet Altıkulaç altı.
Mehmet Altıkulaç.
Başka var mı masa?
Şükran Altıkulaç. Eşi.
Hacı beni çekiyor mu?
Çekiyorum abi, çekmez mi?
Mehmet Altıkulaç.
Ne yaparsın be ya?
Başka bizim Feysi olan kim var burada?
Şey Hollywood mu, Hollywood mu olsun yoksa Yeşilçam mı?
Feysi olan var mı? Feysi olan.
Ayağın ışık olsun.
Feysi olan var mı burada?
Ayağını olsun.
Facebook olan yok herhalde, değil mi?
Peki olan şeylerden.
Ben bıyık, bıyıklarım, bıyıklarım kalem bıyık olması lazım ayağını şık olmak için.
Mahmut Ulubaş, Mahmut Ulubaş var. Burada yok. Mahmut Ulubaş da.
Burada yok, burada yok, burada olanları.
Mahmut Ulubaş yok. Başka kim var burada?
Ben Westwood'dan istemem. Ben C D isterim. Ben de Westwood, ben de Westwood yok abiciğim ha.
C D yapacağız. C D yapacağız abi inşallah.
Bir de söyleyebilse.
Daha hızlı.
Bak şimdi ne utandırdı beni, görüyor musun Nezih?
<laughs> Ne oldu, masayı mı değiştiriyorsunuz? Tamam. Tamam, daha güzel. Ayrıcalık ayrıcalık olmasın.
Getirelim mi o masaya?
Dur abi dur.
Hacım neredesiniz siz ya? Sizi arıyoruz ya.
Pazarlık yaptık ya, büyük iş.
Nereyle?
Büyük işler yapıyoruz.
Büyük işler.
İhracat, ihracat, ithalat hepsi var abi bizde.
İnşallah.
Ne istiyorsun sen?
Hacım ben ihracat istiyorum.
İpek, <laughs> İpek ihracatı. İpek istiyor mu abi?
İpek de istiyorum.
Tamam var, hepsini giderken alalım sana.
Köpek de istiyorum.
Köpek mi? Ne yapacaksın köpeği? Hacım İpeği bulduk da köpeği nereden bulacağım şimdi sana ya?
Hacım bayramlıkları...
Küçük mü istiyorsun, köpek büyük mü?
Hacım küçük olsun, fino olsun, fino.
Tamam, onu da buluruz.
Gelin gelin masaya getirelim.
Şuraya geleceğim ben. Şöyle bak.
Şöyle bunun yanına koy istersen biraz daha. Şöyle biraz onu çekelim biraz daha. Yetiştirelim onu da. Sandalye kaç tane, iki tane daha getirelim.
Sen burada mı oturuyorsun? İstanbul'da bir turla. Ne kanalı?
Hocam hayrola? Kamerasız gezmem diyorsun.
Gezmem hacım.
Yani şapkasız gezer ama kamerasız.
Evet, şapkasız gezer ama kamerasız gezmez.
Kesinlikle hacım.
Yağış derecesi bunun olması lazım?
Kaç? yedi otuz beş.
yedi otuz iki bu.
Ne?
İçilir mi?
Kesin. İçilir abi, için abi. İçin gari.
Yani vaktiniz olsa da her reklamını yapan benim hanımın teyzesi kızı şurada hemen karşıda evi. Öyle mi? Ama organizasyon içerisinde yani üç kere uğrayacağız. Bayağı da Ha, burada yani.
Ayın gari.
Burada oturuyor bir bile.
Hocam şimdi yemez yemez şey yapmayın, bir şey almayın. Şimdi yedi. Sağ olun. Hayır hayır hayır.
Ha şöyle bakalım.
Zahmet etmeyin.
Sana sanki yirmi yıllık şey var ya.
Bırakmadı bırakmadı devam.
Sevdi ya.
Abi. O anda çekti mi ya? O anda nazlandı biraz. Naz yaptı. Naz yaptı. Ben
Sandalye mi eksik getirelim?
Yok yok basından ya. Sen otursan ya.
Çok fazla gelmiyor. Şey gelmiyor da. Kalabalığı gördü biraz telaşlandı herhalde. O da biraz
Sakin zaman.
Yağmur başladı.
İçeriye kaçmamız lazım bu sefer.
Yağmur yağmasın.
Ay, tabii.
Canlı gömerler mi şey? Allah şey yapsın da yağmur yağmasın.
Bozulmasın kirazlar tabii, yağmuru yiyince leke yapıyor.
Hacım seni bol bol çekiyorum bak.
Allah razı olsun. Yani şu Murat'ın olmadığı fırsat olarak değerlendir.
Evet, Değerlendir hacım.
Yoksa o geldiği zaman böyle fırsat gelmez ki elimize.
Bir daha Kesin bulamazsın.
Hacı Murat'ı ne yaptık ya?
Hacı Murat'ın amcasının oğlunun nikahı varmış hacım da. O yüzden gelemiyor bugün. İnşallah bir dahaki gezimizde birlikte olur bizimle inşallah.
Bir dahaki gezimizde.
İnşallah nasip olur.
Hacı abi bir dahaki, Bir dahaki gezimiz nerede olacak nasipse?
Bol bol çekeriz. Bir dahaki gezimiz inşallah Çanakkale.
Yok, bu Çanakkale var da. <laughs> Şey yani öbür böyle kahvaltı grubu.
Hacım kahvaltıyı herhalde önümüzdeki ay başlarında.
Hancı'da yapsak, Hancı'da bu sefer. Hancı da güzel.
Hacım Hancı'yı beğenmedi ya kimse.
Allah Allah.
Eleştiri çok geldi orayla ilgili.
Öyle mi?
O yüzden.
Hancı bura gibi her şey hazır abi hacı.
Evet.
Hancı şey.
Ee, neresi iyi?
Hancı güzel aslında bence. Ortamı çok,
Bence de çok güzel. Niye beğenilmedi ki yani? Hancı'dan niye eleştiri geldi ben anlamadım.
Yani Benim şey yapmadım işte bir bir şey getirmeyin falan muhabbeti oldu hani.
Ama öyle
Bir şey getirmiş. Tanıtmak istiyor onlar da.
Ya o, o, o haftada hacım aksi gibi hacılar bir şey getirmez getirmez bir teneke zeytin geldi.
Evet.
E, şey, gev,
Gevrekler geldi, poşet poşet ekmekler geldi, Biber kızartmışlar getirdiler.
geldi. Aa, rahmetli Salih abi de sana değil mi biber getirmiş?
Yani. Salih abi,
Salih abi getirmişti ya. Tabii tabii. Tabii.
Salih abi sağmadı ya, değildi ki.
Salih Fotoğrafını göstersene sen Salih abinin bir şey.
Sağmadı.
Ben Tatırı Hanım da söyledi dedim.
Göstereyim hemen şimdi göstereyim hacı abicim.
Abi bence hancı güzel.
Hancı da getirmişti kızartmış bir şey.
Bence de güzel.
He.
Özlemiş biberi. O haftadan sonra
Yani gene ben sizin işinize karışmıyorum.
Ha, o mu getirmişti biberi? O mu getirmiş? Tamam, bir biber geldi de.
Orada vatandaşın biri sofrayı terk etmişti hatırlarsan. Vatandaşın biri.
<laughs> Kim o vatandaşın?
Hani ismini vermek istemiyoruz o işin.
Baş harfini ver abi bir tane.
Gözde de fena değil ama.
He, o da.
Gözde de fena değil evet.
Ama kimse getirtmiyor. Buradaki adam da yazmış dışarıdan getirmeyin diye.
Abi işte o
İyi getirmem gördüm millet poşet poşet aşağıda yiyordu ya.
Ama o mekanda değil ki ya.
Hemen bizim bir altımızda.
Ha, bir altınızda şey yapabiliyorsun. Oraya yukarı çıktın mı olmuyor. Ama aşağıda
yukarı çıktın mı olmuyor. Aşağıda yapabilirsin.